Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a devam ediyoruz, Brawl Stars oynamaya. Bugün Boss Savaşı oynayacağız. Gene etkinlik gelmiş böyle biletli. Yani bugün öyle maç yapacağım. Fazla bir şey yapmayacağım. Bir de bir yorumlarda biri şey demiş, haritanı yayınlamamışsın diye. Ben onunla ilgili hiçbir şey bilmiyordum, anlamamıştım. Şuraya bir hangisiydi benim? İntikam Ateşi. He, yayınlamamışım ben. Çok teşekkür ederim gerçekten şey yaptığınız için. Yani söylediğiniz için. Ben yayınladım zannediyordum yani. Demek ki yayınlamamışım. Dün boşuna uğraşmışız. Neyse, hemen Boss Savaşı zaten açık. Hemen hangi karakteri seçelim? Gale. Neden bilmiyorum ama içimden Gale seçmek geldi. Bu arada biliyorsunuz ki sezonun bitmesine, yani 4. sezon gelmesine 2 gün kaldı. Yani pazartesi gün gelecek. Pazartesi günü ben yeni karakter Lou'yu alacağım ama size bir soru sormak istiyorum yani gene. Acaba şu şekilde mi yapsam diyorum. Direkt böyle yeni sezon geldiği zaman Lou'ya kadar zaten kasacağım. 30. kademeye gelene kadar kasacağım. Ondan sonra 30. kademeye geldiğim zaman direkt Lou'yu alayım mı? Yani 30. kademeye kadar mı yaptıktan sonra video göstereyim sizlere? Yoksa bütün Brawl Pass'ı tamamladıktan sonra mı video gelsin? Yani acaba yani sonuna kadar zaten çok uzun sürer yapmam. Emin değilim. Yorumlarda bekliyorum. Bir de oyunun sesini çok açmışsın. Çok fazla ses geliyor. Sesini duyamıyoruz diye. Şey demiş. Ben farkında değilim tabi burada. Videoda çok ses geliyor. Bayağı kıstım ama nasıl geliyor bilmiyorum. Çok az mı geliyor yoksa gene aynı mı geliyor? Onu da tekrardan her şeyi yorumlara yazın yani. Ay. Bu savaşın zaten zorluğun normal olmasında yani zorluk normalse eğer bütün karakterlerini hangisiyle oynarsan oyna kazanıyorsun. Ondan sonra zorlaşıyor öleceğim. Tamam. <clears throat> Normal seviyesini tamamladık ve bir büyük kutu açacağım. Şu an çok heyecanlıyım gerçekten, Allah'ım ya. Bir büyük kutu. Hep eskilerden böyle bir büyük kutu açacağım zaman çok heyecanlanırdım. Şu an hala heyecanlıyım ama hiçbir şey çıkmayacağını biliyorum. Hadi bakalım.
Tabii ki ama şu ana kadar hiç ben büyük kutulardan bir yazmıyor. Aksesuar bile çıkmıyor. Şuradan şansıma bakalım. Aksesuar şansım %2 yani. Aksesuar bari çıkar versin de efsanevi savaşçım 700 olmuş ha. Belki çıkabilir yani, bilmiyorum. Gizemli savaşçı zaten 4. sezonda destansı savaşçı, yani Surge destansı olacak. Ve 4. sezonda Lou ile birlikte bence Surge de çıkacak 4. sezonda. 2 gün kaldı dediğim gibi. Bir de şurada 500'e mega kutu açabilirsin demiş. Nerede o? Nerede, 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 nerede? Heh, burada. Evet, 500'e mega kutu açabileceğimi bilmiyorum ama bilerek açıyorum. Ay, açmıyorum. Yani böyle bir şey, bunun böyle olduğunu biliyorum. Çünkü ben mega kutudan bir şey çıkmayacak. Çıksa da artık. Yani bilmiyorum. Çıkabilir ama çıkmayacağını bildiğim için ben gene de açmayacağım. Çünkü yeni karakter falan çıktığında buradan onu alacağım, ona vereceğim. Çünkü yani <laughs> Max'le 8 maç kazanmam gerekiyormuş. O görevi de yapalım. Boss savaşında Max'le oynayalım. Yani ben almak istemiyorum çünkü yeni karakter çıkınca ona 500'ü vermek istiyorum. Yani çıkmayacağını biliyorum mega kutudan bir şey. Çıkar karakter çıkacağı gelebilir. Neyse, boş veriyorum. Anlatamadım size. Anlamış da olabilirsiniz. O yıldız gücü iyi aslında. 2000 2000 vuruyorum. 8 bitin şöyle hızlı şöyle olduğunu düşünün. <laughs> Buraya gelmesini bekleyeceğim. Gelmezsen gelme be. Oraya niye attım? Bir dakika, şuradan alamıyor muyum ya? Videonun sesini çok az mı açtım acaba? Bana az gibi geliyor ama ben video çektikten sonra bakarım zaten. Üf, o oldu be. <clears throat> Artık arkadaşlar videoyu bir gün atacağım, bir gün atmayacağım galiba, yani öyle ama ya yani yarın pazar, yarın belki atabilirim ama atmayabilirim. Hiç belli olmuyor gerçekten video atıp atmayacağım.
Bugün de attım. Belki ikinci video yok. Bugün bir tane video attım zaten. Oo, iki. Zaten şeydi, pardon. Max'im vardı bir de şey. 600 jeton. Gelsin. Hadi bir aksesuar var, ne olur bak. Bir yaz aksesuar bari ver. Hadi. Mortis diyorum ya da şey. Neye çıksın? Ha, B'nin ikinci aksesuarı çok güzel. Hadi bir yaz lütfen. Hadi. Ah. Öf, bir yazmayacak bu, inat etmiş. Mer. Ay, mer ne demek ya? Neyse, burada başka görevim var mı? Değil var ama çok fazla. Şu an bir de yorumlarda biri demiş ki bana. Bana Brawl Pass al demiş. Nasıl alayım Allah aşkına? Şey. Aa, Selin de geliyor. Bak bunu fark etmedim. 5 gün sonra. Tabii ki de almayacağım. Ben hiçbir kostüm almıyorum. İşte dediğim gibi biri yorumlarda demiş. Ama 70 taşı vermiş. Ben nasıl alabilirim ona ya? Para yatıramıyorum zaten oyuna. Nasıl yatırayım? Daha kendi hesabıma para yatırmadım. Zaten yatıramam çünkü param yok benim yani. Daha 11 yaşındayım yani. Beni düşünün. Ben kendim biriktirerek yapıyorum. Ben oyunu 2018'den beri yani Rosa geldi. Aynen Rosa. Rosa'nın geldiği günden beri oynuyorum oyunu. Ama oyunu daha o zamanlar tabii bilmiyordum. Yani 2018'di galiba. 2018'de başlamıştık oyuna kuzenimle. İşte. Ay. Rosa geldiğinde başladım. Ondan sonra bir tane daha videom var. Yani bir sürü videom var Brawl Stars'la alakalı biliyorum ama bir tane daha çok ilk Brawl Stars çektiğim video. Orada 2000-3000 kupalarda falanım ve bu hesabımın adı Arda Aydın 06. Aslında onun hikayesi var yani, hikaye derken yani onun şeyi var aslında. Onu şimdi size anlatacağım. Ben o zamanlar şey böyle kuzenimin de şey vardı. Kuzenim Efe. Onun da hesabı vardı bir tane. Onun hesabı adı farklı bir şeydi böyle. Benim hesabım normal bu şu kullandığım hesap normalde şu anda yani Arda Prostar'ı kullanıyorum ben. Ama o zamanlar Arda Aydın'dı benim hesabımın adı. Kuzeniminki de başka bir hesaptı böyle. Adını bilmiyorum, hatırlamıyorum yani, çok eskilerden. İşte onun hesabı benden daha güzeldi böyle. Destansı savaş falan vardı. Ben de kıskanıyordum sürekli onu. Benim neden hiç savaşçım yok, şeyim yok diyordum. Sadece süper ender ve enderlerim vardı. Hiç destansım mestansım yoktu. 3000 kupalarda falandım. O yüzden ben de onun hesabına geçmek istiyordum. YouTube'dan bir keresinde şey aratmıştım. Nasıl yapılıyor, hesap nasıl geçiliyor ona bakmıştım ben YouTube'dan. Ben de ona bakmadan önce işte şey yapmıştım.
Benim hesabımın ismini onun hesabı yok. Ben yanlış anlattım bir dakika. İlk başta şey dedim ben. Arda Aydın, benim hesabımın adı Arda Aydın değildi. Bak farklı bir şeydi. Ne olduğunu hatırlamıyorum. Sonra kuzenimin hesabının adı Arda Aydın'dı. Ben de kendi hesabımın adını bunu Arda Aydın yaptım. Belki şimdi onunki benimkine geçer. İkimizin adını da aynı yaptım Arda Aydın diye. Geçmedi. Hiçbir şey olmadı. Sonra ben de adımı değiştirdim. Arda Aydın olmadı. Sonra hakkım kalmadı zaten bir daha. Ben yanlış anlatıyorum herhalde ama sonra işte onun hesabına geçemedim. Arda Aydın oldu. Normalde adım aslında Arda Aydın olmayacaktı. Böyle işte. <laughs> Çok gereksiz bir şey anlattım ama yani. Anlatmama da hiç gerek yoktu. İşte kuzenimin hesabı da Arda Aydın diye kaldı. Hiçbir şey anlamadınız. Ben de anlamadım anlattığımdan gerçekten. Yanlış anlattım çünkü. Video 10 dakikaya geçti ama artık 10 dakikadan uzun süre olacak. Çünkü boss'u yenemedik bir türlü. Yani ben dediğim gibi video ne diyorum ben ya? <laughs> Dediğim gibi çok saçmaladım ben şu an. Oyuna odaklanmalıyım. Hı, tamam. Ben 2018'de Rosa geldiği zaman başladım işte. 2 yıldır oynuyorum bu oyunu. Hiç para yatırmadım diye düşün. What, bu ne ya? Ben de şey zannettim bir an karşıma çıkınca güncelleme zannettim de değil. Orada what dedim. What demeye de şu an şaşırdım kendime, öyle bir şey demiyorum normalde. Video 10 dakikaya geçireceğim ilk defa. Yani 10 dakikaya geçmiş videolarım var galiba, hiç bilmiyorum. Çok boş bir video oldu gerçekten her zamanki gibi. Ben savaş topu oynamak istiyorum. Böyle neden savaş topu oynamak istiyorum? Az önce aklıma şey geldi. Böyle şekilli şukurlu hareket yapayım da havalı olayım böyle şimdi herkes <laughs> görsün. Hangisini seçsem buradan? Adım uzandırıcıyı sevmiyorum ama yani hedef tahtası seçeceğim ya. Yıldız gücü. Fişek şoku. Burada yara bandı gitmiyor zaten. Yara bandı sadece hesaplaşmada gidiyor. Fişek şoku seçtim. Konuşamadım. <clears throat> İnternet gerçekten o kadar güzel ki şu an. İdare ediyor. Normalde benim oynayışım böyle değil ama topu bana vermesi lazım. Bir dakika. Topu bana verirsen şu an gol attık. Ya.
Aferin koçuma. Şimdi ne yapacağım? Abo! Şeli. Aa, çok iyi atmış bu mayınların. Hadi at, at, attın değil mi? Yes, attı. Oraya açtı çünkü. Bo çok iyi şu an. Bo'nun mayını hem bayıltıyor hem de yani çok iyi attı oraya. Kalelerini açtı. Ben şimdi müthiş bir gol atayım böyle. Şekilli şukullu. Oh. Zaten boşuna öldürdüm ben o şeyliği. Gene atamıyordu zaten. Hadi tamam. Ben sana vereyim bu topu. Bana ver bence o topu. Bana ver bence o topu. Bana niye vermiyorsun ya? Hadi yes, işte bu şekilde atacaktım. Bu taktiği biliyor musunuz bilmiyorum ama hep ben bu taktikle atıyordum şeyde. Şeyde o topu o kale kenar kısımlarına atıyorsunuz topu. Sonra ultinizde hemen oraya kırıyorsunuz hemen hızlıca. Sonra işte atıyorsunuz. Çok havalı oldu bence. O biraz havalanayım şöyle. Başka bir karakter seçeyim. Bu videoyu 15 dakika yapacağım. İlk 15 dakikalık video. Ya üstte ne yapıyorlar ya? Üstümüze yeni birisi taşındı bu arada. Bir tane kız var ve yere vurup vurup duruyor. Ne seçeyim? Mortis bilmiyorum. Mortis'in aksesuarı yok. Çıldırıyorum. Çıkmıyor aksesuar Mortis'e. Yasakladılar. Hani gerçi Bibi'ye de çıkmıyor ama. Şu maxladım bak, Jessie'ye de çıkmıyor. Hiçbirine çıkmıyor ya. Carl'a zaten çıkmasına gerek yok. Ama ikinci aksesuarı güzel yani Carl'ın. Ben Mortis seçeyim hadi bakalım. Oynayabilecek miyim acaba? Mortis'in sarmal yılanı. Ya aksesuar olsa Mortis'in müthiş olacak ya. Ben bunu 600 kupa yaparım eğer aksesuarım olursa. Çıkacak illaki. İllaki çıkacak. Ya bul olması kötü oldu orada. Yoksa ben Poco'yla Mr. P'nin içinden geçerdim. Al, ne yapacağız biz şimdi? Al böyle kaldık. Ne yapacağım ben? Ya, takımlar adaletli vermiyorlar ya. Barley veriyorlar. Ya Jackie'nin vermesi aslında biraz güzel. Jackie'nin orada dursa gidiyor hemen oraya. Ben Mortis'i nasıl öldüreyim? Ha bir söyleyin. Al, kaybettik. Bizim takımda Barley hiçbir şey yapmıyor zaten. Ya ben bir aralar şöyle bir şey düşünüyorum. Aa, haberler. Az önceki şey değil mi?
Ya videoda hiç kapatasım gelmiyor. Böyle oynayasım geliyor ama zaten 15 dakika olmuş. Video bu kadar olsun. Bugünlük videomu daha tamamladım. Artık şey yapmama gerek yok. Strese girmeme gerek yok. Yani stresle ne alakası var bilmiyorum ama işte şey oluyorum böyle. Video çekmiyorum. Neden video çekmiyorum? Ben ne zaman video çekeceğim? Şimdi çekmem lazım ama yani video çekince bazenleri yerinden kalkıp üşeniyorum video çekmeye. Şu an hiç videodan çıkasım gelmedi. Neyse, video like atmayı, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Zaten like atmakla beğenmek aynı olmuyor mu ya? İşte <laughs> siz biliyorsunuz ne yapacağınızı. Yorumlara yorum yazmayı da unutmayın. Çok garip bir video oldu. Bakalım. Video eylem kapatasım yok gerçekten. <laughs> Neyse hadi bay bay. Ben böyle yoksa 2 saat beklerim. Video 20 dakika olur, 10, 30 dakika olur. Hadi bay bay hepinize. Abone olmayı unutmayın.